Anlatmak hem de uluslararası arenada gelen ciddi bir katılımcı kitlesi var. Oradaki insanlarla yeni işbirlikleri konuşmak, dünya piyasasıyla entegre olmak için buradayız. Hem Tohum Holding hem de şirketlerimiz sağlık sektöründeki Vitago, ofis sektöründeki Dekofis, kumaş sektöründeki Furkan Tekstil ve inşaat sektöründeki Yapı 24 ile birlikte burada yer alıyoruz. Ziyaretçilerden güzel geri bildirimler alıyoruz. Hem kendimiz adına şirketlerimizi anlatmak hem de onlarla yeni işbirlikleri geliştirmek için böyle bir çaba içerisindeyiz. Biz fuar öncesindeki MÜSİAD platformu üzerinden hem randevu alma hem de katılımcıları öğrenerek bizim de hani görüşmek istediklerimizi standa davet etme şeklinde bir çalışmamız oldu. Burada 4 gün boyunca bizim günün belli saatlerine onlarla randevulaştığımız anlarımız var. Onları işte buradaki B2B masalarımızda ağırlayarak kendimizi, işte firmalarımızı, ürünlerimizi anlatarak işbirliği imkanlarını kovalayacağız. Türkiye'nin ihracata ihtiyacı var. Firmalarımızı ihracata açmak zorundayız. Biz mevcut firmalarımızı en az 1/3'ünü ihracat yapacak düzeye, yapanlar varsa da %50'den fazlasını yurt dışına açacak şekilde çalışmalara devam ediyoruz. MUSIAD Expo gibi hem genel fuarlar hem de sektör özel fuarlara katılmaya gayret gösteriyoruz. Biz şu an iki ayrı grupta ki şirketlerimizde tekstil grubunda bizim daha çok ihracatımız Avrupa ülkelerine, daha çok Inditex grubun alım yaptığı ülkelere ihracat yapıyoruz. Sağlık grubunda da Orta Doğu ve Asya ülkelerine ihracat yapıyoruz. Dubai ile başlamıştı ilk ihracatımız. Şu an Moğolistan'a kadar uzandı. Burada bizim yeni hedefimiz Afrika özellikle. Afrika pazarında özellikle Batı tandanslı ülkelerin markalarının baskın olduğu pazarlarda Türkiye olarak özellikle zaten kalitede iyiyiz. Onlarla aynı düzeydeyiz. Daha iyi bir fiyat, daha iyi hizmetle beraber onlara hizmet etmek ve o pazarlara Türkiye'nin kalitesini, uygunluğunu, hizmetini götürmeye çalışıyoruz.